Merhabalar, herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan dolayısıyla bir de koronadan dolayı herkes evinde itikaftayken okunacak kitaplardan bir tanesi de gene klasiklerimizden bir tanesi olan Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi. Ben de orada bir iki konuda bir şeyler karıştırıyordum. Karıştırdığım kitap Mevlana'nın Mesnevisinden seçmeler yapan Muhlis Koner, eski Konya Belediye Başkanlarından Muhlis Koner'in Mesnevi'nin Özü isimli bin dokuz yüz altmış bir yılında, ki benim tam doğum tarihimde basılmış bir e, kitabı ve burada Mesnevi'den seçtiği e, mısraları kendisi izah ediyor. Adeta bir tür şerh yazıyor. Çok güzel izahları var, şerhleri var. O açıdan oradan seçtiğim e, bir konumuz e, günümüzdeki e, gündemle de yakından alakası olduğunu tahmin ettiğim beyitler. Orada şöyle başlıyor birinci e, mısrağında Hazreti Mevlana. Hesber sem'u basaru mehri huda der hucub bes suretes ve bes seda. Ne demek istiyor Hazreti Mevlana? Diyor ki kulakta, gözde Allah'ın mührü vardır. O hicaplarda nice sureler, nice suretler, nice sadalar mevcuttur. Onları her, her göz göremez, her kulak işitemez. Varlık alemi çarelerle doludur. Fakat Allah çare tarafına bir pencere açmazsa sana yine çare yoktur. Gerçi sen çarelerden gafilsin. Fakat muhtaç olduğun vakit Hak sana onları gösterir. Hazreti Peygamber buyurdu ki Yüce Allah her dert için bir derman yaratmıştır. Fakat onun fermanı olmaksızın o dermandan bir renk, bir koku alamazsın. İlahi, dua da senden, icabet de, emniyet de senden, korku da. Şimdi Muhlis Koner şöyle izah ediyor bu beyitleri. Derin bir tamah ve ihtiras içinde olanların kalpleri, kulak ve gözleri Hakk'ın mührüyle mühürlenmiş kesif bir gaflet örtüsü altında manevi hayatın ışığını kapatmıştır. Burada Bakara suresinin başındaki ayeti delil olarak getiriyor. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışave ayeti. Yani onların kalpleri, kulakları e, mühürlenmiştir ayetini getiriyor.
Bu ayet, e, bu mührü kaldıracak olan yine haktır. Bunun için ümidi kesmeyerek daima ondan çare isteyeceğiz. Bir hadis-i şerifi gene delil getiriyor. İnna Allâhe halaka li kulli dâin devâin. Yani şüphesiz Allah, muhakkak Allah her dert için, her hastalık için bir çare yaratmıştır. Çaresiz, devasız hastalık yoktur. Ee, hadis-i şerifleri veçiyle dünya baştan başa çarelerle doludur. Hak her dert için mutlaka bir derman yaratmıştır. Fakat hacet vaktinde dermanı verecek ve şifa bahşedecek yine eşşafi olan Hak'tır. Onun fermanı olmadan ne o dermanı bulabiliriz, yani onun emri olmadan ne o, fer, o dermanı biz bulabiliriz, ne de hastalıktan şifaya bulabiliriz. Devamındaki beyitlerde Hazreti Mevlana diyor ki, Allah'ın halvet yerinden başka bu dünyada dertsiz, tuzaksız hiçbir bucak yoktur. Çaresiz ve kurtulmaya imkan olmayan bu cihan zindanının ayak bastı parası alınmayan, hapishane dayağı atılmayan bir köşesi yoktur. Vallahi eğer fare deliğine bile girsen bir kedi pençesinin zahmetine uğrarsın. Rahat ve ferah kalpteki imandan gelir ancak. İman zaafı ümitsizlik ve iç sıkıntısı doğurur. Sabır iman yüzünden baş tacı olur. Sabrı olmayanın imanı da yoktur. Muhlis Koner bu beytleri şöyle açıklıyor. Tamahkar insanlar Allah'ın feyzinden ve ziyafetinden mahrum oldukları için büyük bir servet ve mansıp sahibi bile olsalar, hatta sultanlık mevkiinde dahi bulunsalar yine gözleri açtır. Onun bunun malına göz dikerler. Bunun için bir dakika rahatları yoktur. Zaten dünyanın her bir bucağı tamahkarlar için dert ve tuzaklarla doludur. Dertten kaçmak için fare deliğine bile girseler bir kedinin pençesine uğrarlar. Fakat derdin, kalp sıkıntısının en şifa verici ilacı ise imandır. Sabır kuvvetini imandan alır. Bunun için her ızdıraba karşı sabır ve tahammülü şiar edinen insanlar en yüksek imana sahiptirler. Hayat bir ümittir, ümit de imana bağlıdır. İmansız hayat derin bir boşluktan ibaret olduğu için bu kabil insanlara hayat bir yük ve dünya da bir ızdırap yeri olur. Kemal sahibi insanlar ve yüksek arifler için dünya hakkın halvet yeridir. Onlar korkudan ve hüzünden emindirler. Hulasa, dünyayı ızdırap yeri yapan, müflis ve bütün benlikleri tamah ve ihtirasa uğrayan kimselerdir. Yoksa dünya insanlara bir bela menzili olarak yaratılmış değildir. Biz ızdırap ve belayı kendimiz davet ediyoruz. Böyle diyor Hazreti Mevlana ve böyle açıklıyor Muhlis Koner.